Evet.
Evet, Fortnite severler.
Hoş geldiniz. Bugün Arda ile Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Merhaba Arda.
Merhaba.
Yine olmazsa olmaz maceramıza <laughs> ses sinemadan başlıyoruz.
Her sessiz sırama.
Evet.
Aynı anda atladım.
İnşallah win alırız. İnşallah.
Abi.
Değil mi?
Bu maç odakları koyacağım.
Evet.
Susadım ki ben. Saldırı böyle.
Aa Arda iki tane hediye kutusu var. Bak bir.
Birisini ben alayım, birisini sen alayım.
İki. Tamam, yukarıdakini alayım. Ha, ya da aşağıdakini alayım ben. Tamam. Bak şanslıyız şimdiden.
Ne yapıyorsun?
Bana pompalı çıktı.
Ha. Ne yapıyorsun? Kar atar.
Arda gel yanıma, hondi basacağım.
Kar topu atar. Hadi. Bende 50'lik var.
Bende var.
Gel basalım 50'likleri. Buraya gel ver. İki bakalım sana.
Ne da.
Bu var burada çok güzel bak. Sesi de çok güzel bak hakikaten.
Bu zaten onun kalması. Galiba.
Büyük var.
Kıyafetinden çok uyumlu.
Ben bir tane daha hediye kutusu buldum.
Oha. Ne çıktı?
Altı sniper çıktı. Şimdi 3 tane mi çıktı?
Bende 6 tane mini oldu. Bu arada like atmadıysanız, abone olmadıysanız hemen yapın.
Çok ayıp.
Hemen orada abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum da atmayı unutmayın. Bu kadar. <laughs> Arda adam var buranın tepesinde. Spider-Man var. Yani Spider-Man ya.
Hadi lan.
Torp atar. Kar topu atıyor. Öldü.
Ama nereye gidiyorsun be? Adam tam atlayarak vurdum ben.
Düştü bir. Öldü bir. Aga be, tam alacağım. Ne alayım ben? Arkadaşı da büyük ihtimal orada.
Atan.
Ha.
Tut. Bunları al.
Bende 6 tane var dolu.
Sende varsa gene ben istediğim zaman verirsin. Verirsin.
Var 6 tane var bende. Var da arkadaşı burada.
Çünkü bende hiç yok. Nereden aldın? Nerede?
İçeride yürüyor. Benim olduğum yerde.
Benim. Benim ama pompalı mermisi.
Aa, bu Zafer'miş. Öldü öldü.
Pompalı mermisi lazım bana, atsana.
Ne atayım gel.
Allah.
Şöyle. <clears throat> Ha, bir adam daha var. Ya burada. Evet.
Benim önüme hiç adam çıkmadı ki. Sen aldın.
Botmuş. Bir tane daha var. Öldü. <laughs>
Evet.
Daha başlangıçtan 4 kill mi oldu? Güzel.
Hatta sakın hepsi bot.
<laughs> Olsun.
Hatta bir kişi şeydi. İnsandı. Ben burada bayağı bot yaptım.
Bir kişi insandı. O da hani o Spider-Man'li olan.
Al bas sen. Hani lazım.
Sandık açayım, ne çıktı?
Anlık açayım ne çıktı?
SM. Bok çıktı. Ben 50'yi basayım burada. Yerim varsa fondip al.
Yok.
Kaç tane? 2 tane. Almayalım.
4 tane olması lazım.
Bu bence güzel başladık bence. Ne diyorsun?
Bence de.
İnşallah inşallah.
Herkes bot geldi çünkü.
Gel be. İstersen sür. Arabayı.
Burayı.
Motor. Bu arada yeni karakteri nasıl, beğendiniz mi?
Açma.
Şöyle göstereyim yüzünde. Kesinlikle almayı unutmayın. Hediyelerden yine. Kutulardan yani. Arda tamam yavaş.
Ya bu benzinli yok ya.
Benzinle uğrayalım, evet.
Hadi benim görevim var. Bir metre sür diye bunu. Ben sürüp geleyim.
<laughs> Ben bir sesleri kasayım, çok fazla geliyor oyunun sesi. Arda yine görev derdinde be.
Sonra level atlamam lazım.
Paramız yok gibi bir box alıp fullleyelim Battle Pass'ı. Değil mi Arda?
Ben?
Yok şey. İyi mi? Keşke bu tekerlekler de motora olsaydı. Çok güzel olurdu. 2 tane tekerlek buldum ben.
Evet. Deneyelim mi? Hadi bakalım.
Olmuyor olmuyor. Gel yanıma. Bırak motoru. Bak. Gel bari te bu arabaya basayım. Ondan gideriz.
Hı.
Biraz daha dolanmam lazım bunlar.
Sen gene ya, sen gene.
Aha tamam, bitti bitti, dolanmayacağım.
Evet şimdi hadi bir bakalım kimler var. Şuralara doğru falan git. Buradan. Ha.
Dağımız.
Arda bence radyoyu kapat be. Radyoyu kapat kapat kapat.
Bir dakika.
Üçgenden.
Hemen.
Şimdi fark ettim.
Adam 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 adam.
Nerede?
Hemen aşağı indi. Ağacın orada. Aşağı indi.
Tamam.
Şimdi çiğneyeceğim onu. Nasıl ama göreyim adamı tane nereden? Hello my friend. Olmadı. Hello, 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 hello.
Kalkan yok. Öldü.
Arkadaşım sıkıyor.
Evet.
Nerede?
Buradan. Şuradan. İşaretleyemeyeyim de be, kafayı yedim.
Sende altı trap var. Hadi indirilir. İzle şimdi.
90.
İzle izle.
90 kalkan yok. Ben sniper'cı mı oldum Arda, ne diyorsun?
Öldü.
Ben sniper'cı mı oldum? <laughs>
Sniper'cıyım ben. Eski sniper'cıyım ben. Her atışımda headshot vurdum ben seni.
Yok ya, bir de abart. Bir de tek atardın değil mi?
Evet.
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 <laughs> Yeah.
Evet, bunlar gerçek yalnız.
Ama tabii ki heavy sniper. En iyisidir sniperların. Bu arada burada SMG varmış, altın alacaksan.
Aa. Sen al.
Hondip de var, şey de var.
Bende yer yok hiç.
Gel arabaya binip gidelim. Safe kesinlikle
Bana sen pompa lazım. Sen nerede istersin canım?
çok uzak.
Ha bak.
Değil mi?
Nasıl var senin SV ve çok uzak.
Yani sıkıntı biraz.
Ama SV vermişiz ne çabuk.
<laughs> Allah Allah. Araba hızlı demek ki.
Ha şimdi. Oo.
Beni niye bıraksın be?
Gördün mü hareketi? Araba ucunda ucundan indim arabadan bindim şeye.
<laughs> Ölüyüz ölüyüz.
Teleferike.
Adam nerede bu arada? Sıktı da. Ben körüm, göremiyorum.
Bundan görürüm şimdi.
Adam <laughs> mı görünmüyor?
Adam hile açmış duvar arkasından vuruyor.
Olabilir bu arada. Niye olmaz?
CSGO.
Vallahi.
Neyse be, gel gidelim.
Sıkma korktu.
Ne oluyor be?
Tava vurdum, tava vurdum.
Korktum.
Ama 99 vurdum tava. Tam kafasından indi.
Ya evet, çok işimize yarıyor.
Bende altın AWP var. Neyse.
Ben de mavi.
Şır şır su sensin.
Blok. Neyse.
Kukuluk su sensin.
Water sound.
Kırgegi. Çıp kuluk kuluk kurce.
Kim? Sen mi sıktın?
Anlamadım sıktım. Anlamadım sıktım.
Aa, çok korktum. Gel bana da bir eldiven bulalım be. Ne diyorsun?
Bende eldiven varmış ya.
Oo, Arda. Nasıl keşfettin? Buralarda kesin bir tane eldiven var bak.
Nerede? A varsa orada eldiven vardır.
Bakın arkadaşlar. Bak. Eldivenleri en kolay, yani en kolay bulma yerleri bu çöl yani.
Oo çok güzel gidiyor burada. Of.
Çölde şuralar falan dolaş şöyle yerlere.
Abi bak şimdi nerede sen nasıl bulacak şimdi?
İlla ki
Bak burada A var. %1 milyon buldum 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 buldum. Burada.
şaşmadım. Dedim ben size.
Çünkü A olan yerde oluyor.
Hele bu çölde zaten en iyi bulma yer. Kimse atlamazsa zaten. 3 tane balıkçım da var. Nasıl bırakacağım ben onu? Sende yer varsa alabileceksin nerede bunu?
Paraya basalım. Ha, bende mavi bir tane silah var. Silah diyeyim şey işte. Taarruz tüfeği var.
Ha.
Yeşil bomba var bir de. Adam sıkıyor.
Nerede? Şuralar benim yanımda bir yerlerde.
Şey. Evet.
Burada. Hayır, burada değil. Map dışından bunlar be.
Şeyde hani kuzey şey çıkar ses şey eğer böyle.
Dışarıda bunlar.
O zaman burası bizim sınır olsun. Bunlar hep yanıyor.
Adam kurtlarla savaşırmış be.
Aman aman.
Ne oluyor? Nereden?
Arkada gidin ben.
Nereden yiyiz?
Arka taraftan çıkarım bak kalsan diyeceğim şimdi. Aha sıktı bir yerde.
Ben sıktım ya.
Al kurt gelmiş ya.
Gel Arda gidelim yavaştan seyfe. Çok dibindeyiz çünkü.
Spiderman'dan gidelim.
Yani başka yürüyerek mi gidecektik? Bir adam ta Spiderman. Şurada var.
O namussuzlar sıkmış bize.
Büyük ihtimal.
90. Ben onlara bomba yapacağım.
Oh be, tam headshot vuracağım adama. Sniper'la. Rushlayalım bence, rushlama kalsın. Kendi kendime cevap verdim ha. Bir şey 90 vurdum.
Ah headshot vurdum.
Ay.
Az sıyırdı.
Aa benim mermi bitmiş.
Bende 7 tane var.
Bana ne oluyor bu ki? Aha. Sakın vurma buna. Şeker de atmaya boş ver.
Kurt mu?
Hayır.
Ha şey mi? Ne be? Kaçıyor kaçıyor. Arkaya kaçtı. Arkaya aşağı bunlar korkuyor. Aa. Aa bunlarmış.
Arda bir dakikacık bekleyebilir misin?
Korktum ben. Şşt.
Tamam devam. Sakın sıkma onlara. Onlar bot.
Bileyim bileyim abi, bileyim. Bileyim.
Bak naneli şeker bıraktılar. Mert atma şeker.
Evet. Sen Mehmet misin?
Yeşiller öyle. Ben Mehmet Toparlı.
Hacı Mehmet.
Neyse neyse boş ver.
Evet.
İzler misin? <laughs>
<laughs>
Sonra ne yapsınlar?
Adamlar nerede? Adamlar nerede?
Burada. Ay sıçtım. Yok bile şans be. Adam tam AFK duruyor. Tam headshot atacağım. Sevişmeye başladı. Arda.
Al sana bombe.
Kahrol düşman. Ama. Ana. Ne oluyor, bir yerlerden ta vuruyorlar.
Al sana bombe.
Aşağıda.
Bombe attım oraya bir tane.
İşaretledim yere at. Ya da vurdum yere. Bak çıktılar. Rush'lar sanki yavaştan ya da kaçıyorlar.
22 22 ama
<laughs>
Hatta 9 kişi kalmış.
Sus şimdi Arda. Aa, adam bana vurdu sniper'la işlemedi ama. Çok iyi bak.
55 vurmuşum diyeceğim, arabaya vurmuşum. Araba var.
Darlıyorlar bizi, darlıyorlar. Arda darlı adam ba, darla ba. Bomba attı vardı. Kaç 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 kaç. Ben kaç tane dedim, ben bombayı yedim. <laughs> Adam yanımda. Yanımda adam var. Yardım.
Geldim geldim geldim.
Burada bak.
Oha!
Buna bak.
Oha! Oha!
Bana ne oluyor?
Ben de bilmiyorum ne oluyor.
Arda acil bana şey lazım.
Bende ama pompalı yok be hiç. Sadece yeşil pompalı var. Şimdi ötekiler darlamasın değil mi?
Bana can lazım, bana can lazım.
Ben bana da daha bana lazım değil.
Aa, ne yaptım ben? Arda versene bana bandaj falan varsa.
Hadi. Yok.
Nasıl yok?
Hadi gel çıkalım biz buradan.
Lan biraz önce attığım bandaj nereye gitti?
Gel. Ben lazım.
Tövbe estağfurullah. Emin misin? Baksana bir kere sen.
Vallahi ben yok bende.
Yapacak bir şey yok, ben bunu çıkarayım.
Adamları göreyim, adamları göreyim.
Arda gel yanıma, Arda gel yanıma.
Ne oldu? Adamlar arkada arkada burada. Adamlar burada. Çıkarsa bir kafasını.
Çadırımdan çıkardım bunları. Ben saklardım bir gün için. Bandaj varmış burada.
Hani burada adam var. Bunu biraz.
Son takım vardı. Dur, pardon, yanlışlıkla işaretledim.
Şimdi bunlar kesin alacağız.
Kesin de vardı. Nazar diyecek. <laughs> Kapı yaptım ben. Adam geli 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 geli. İkisi de burada. Yardım.
Çık çık çık. Beyaz beyaz iyi adam.
Aşağıdan geleyim.
Ben arkadan girdim.
Yukarı. Evin içindeler.
Düştü düştü bir. Düştü iki, düştü iki arasında düştü iki, düştü iki, olacak olacak. Dur.
Dal, neyin var neyin yok, dal. Hadi be. Bir yapı koymasa alacağım vallahi bak.
Yapısı bitecek gibi yerden sonra. Hadi arkadan alayım.
Bitmez. Yukarıda. Bak 45 vurdum.
Ey Allah'ım be.
45 vurdum, ölecek vallahi ölecek. Adam nerede?
13 vurdum, 13.
Yes.
Öldü. Öldürdüm.
Bayağı iyi bir maç oldu. Hemen zafer tacını alabilir mi? Bayağı iyi maçtı bu arada.
Evet.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet. Bay bay bay.